Herkese merhabalar. Soru cevap bölümümüze devam ediyoruz. İkinci bölümle yine sizlerleyiz. Evet Erdem, sendeyiz.
Com Metraj'a geçiş yapıyorum dedikten sonra süreç nasıl ilerliyor?
Şöyle, bu işlemler aslında çok basit olacak. Bugün Com Metraj'a geçiyorum dedikten sonra bizde 3 aşamalı işlem var. 1. CRM kayıtları oluşuyor. 2. Finansal kayıtlar oluşuyor. 3. Lisans kayıtlarınız oluşuyor. Bu 3 kayıt oluştuktan sonra otomatik olarak CB yazılımdan bir SMS alıyorsunuz. Sisteme hoş geldiniz diye. Bundan sonraki süreçte sizlere indirme linkini iletiyoruz. İndirme linkini indirdikten sonra CB Yazılım ekibi bağlantı yaparak bilgisayarınıza kurulum, lisanslama ve test süreçlerini tamamlıyor. Bütün bir sürecin toplamı 30 dakikayı geçmiyor. Ama siz ben diğer süreçleri beklemek istemiyorum, çok acil bir işim var diyorsanız 5 dakika sonra Com Donatı ve Com Kaba Metrajı bilgisayarınıza zaten hızlıca açabiliyoruz.
Peki eğitim süreçleri nasıl işliyor? İnsanlar bu yazılımları kullanmayı nasıl öğreniyorlar?
Şöyle, eğitim süreçlerini bir eskiyi anlatacağım, bir yeniyi anlatacağım. Çok kısa. Eskiden şunu yapardık. Bütün bir sistemin özelliğini anlatırdık. Anlattıktan sonra da derdik ki artık metraj çıkarabilirsiniz. Ama gördük ki bu çok başarılı bir sistem değil. Bunu şuna çevirdik. Dedik ki metrajı birlikte çıkaracağız. Bir katı biz yapacağız, gerisini size yaptıracağız. Ama biz bir katı yaparken bütün bir katı bitirmeyeceğiz. Örneğin önce döşeme metrajından başlayacağız. Bir katın döşemesini yaptık. Artık size geri kalan döşemeleri yaptıracağız. Bir katın döşemesi bitti. Sizde de geri kalan döşemeler bitti. O zaman dönelim bizim katımıza. Biz o katın artık kirişlerine geçiyoruz. Bir katın kirişini öğreterek biz yapıyoruz. Geri kalan kirişleri size yaptırıyoruz derken bütün bir yapı elemanlarının metrajını bu şekilde çıkartmış oluyoruz. İşin sonunda 1. Metrajı birlikte çıkarttık. 2. Çıkan metraj bizim kontrolümüzden geçti. 3. Eğitimimiz tamamlanmış oldu.
Evet, en çok gelen sorulardan bir tanesi.
Biliyorum ben bu soruyu.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Demo versiyonları neden kalktı?
Bak, bunu çok samimi anlatmak istiyorum. Şimdi bundan 5 sene öncesine kadar demo versiyonlarımız vardı. Aslında demo değil, trial versiyonlarımız vardı. Yani 3 gün süreli deneme versiyonlar. Bütün özellikler açık. Dilediğiniz kadar metraj çıkarabilirsiniz. Çıkardığınız metrajı da teslim edebilirsiniz. Tabii Com Metraj yazılımları çok hızlı metraj çıkarıyor. 3 gün sürelik trial versiyonlarda pek çok firma zaten işini bitirdi. İşin sonunda döndük, nasıl buldunuz? Dediler ki ya çok iyi bulduk hani sistemleri. Peki şimdi ne yapıyoruz dedik. Dediler ki iş bitti.
Normalde yazılım kullanılmadan bir metraj hesabı kaç günde yapılıyor?
Şöyle, bu aslında projeden projeye değişiyor. Çok güzel soru. Yani burada projeye bakıp buna karar vermek gerekiyor. Ama şunu düşünebilirsiniz. Ortalama diyeyim, sizin 10 günde yapacağınız bir hesap Com Donatı ve Com Kaba yarım gün bile sürmeyecektir. Bu sıkıntılı proje bile olsa böyle olacaktır. İyi bir projeyi konuşmuyorum bile. Zaten birkaç tıklamayla bitireceksinizdir süreci. Bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Soru cevap videolarımız devam edecek. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederiz sizlere.